Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bu ağacımız zeyt, gemlik bir ağacımız. Bu sene e, çok fazla olan sıcaklardan kaynaklı erken bir e, siyahlaşma mevcut. Şöyle gösterelim. Kök çevremiz iyi. Şöyle. Ee, aralara böyle ekiyoruz. Ee, tozlaşma zamanı verim daha çok olsun diye bu arbekü ağacımız. Arbekümüz şöyle. Bu sene verimimiz iyi maşallah. Ama işte sıcaklardan bu sene çok fazla sıcaklar gitti. Ne yaparsak yapalım bu şekilde ee, güneş yanıkları mevcut. Zaten elimize direkt böyle geliyor. Hani bir şey de yaramıyor zaten. Ee, genel olarak verimimiz iyi çok şükür. Aralarda yine böyle e, fidanlarımız var. Duruma göre. Aralara yine böyle ekiyoruz. Otumuz maalesef hiçbir şekilde olmuyor. Yani böyle ne yaparsak yapalım yine çıkıyor. Zaten bir önceki videolarda da görmüşsünüzdür hani önceki hali. Ee, arbekü tarafı bu taraf. Yine böyle arbekülerimiz var. Bazı ağaçlarımızda verim var. Bazılarına biraz zayıf. O da sıcaklardan kaynaklı. Yine burada aslında bunlar kardeş. Bu ve bu kardeş ama sanırım bu çok fazla yerini sevmedi. Yine sürgün açısından vesaire iyi ama bu sene biraz daha iyi gibi çok şükür. Ee, işte çok fazla ağaç büyümediği için böyle ot oluyor. Otu da işte yine e, çok zirai ilaç önermiyoruz. Ben kendim çok kullanmak istemiyorum. E, yine çapalama yöntemiyle e, yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şu anda da saat üç buçuk civarı. Adana inanın çok sıcak. Yine böyle ağacımız maşallah büyük olduğu için e, otu çok barındırmıyor.
Verimimiz iyi. Dediğimiz gibi çok şükür e, bakımlarımızı detaylıca yapıyoruz. Bazı ağaçlarımızda e, bazı zayıflaması var. Yine dediğimiz gibi sıcaklardan kaynaklı. Çok sıcak hava. İnanılmaz derecede. E, bunlar kardeş. İşte abi, mevsim toparlandıktan sonra aralarını açma yapacağız. Zaten şu an benim boyum, e, takipçilerim, sevgili dostlarım, bir yetmiş beş. Ağacımız da maşallah iki iki buçuk civarı bir şey. Zaten arbökümüz bu şekilde öyle fazla büyümüyor. E, bu da yine bir arada gemliğimiz tozlaşması için. Tozlaşmamız güzel olur olsun diye. Böyle e, şark rüzgarını kessin diye. Yine burada sınırlara ektiğimiz zeytinlerimiz var. Bu da gemliğimiz. Ee, yine hat boyunda bir nar ağacımız var. Burada e, yöresel olarak kendinden çıkan bir mor incirimiz var. Şöyle gösterelim. Maşallah diyelim. Bu dut ağacını niye ektik derseniz bahçemizin yanına. Burası biraz uçurum var. E, toprağımızı tutsun diye ekimini yapıyoruz. Yine burası arbekü kesimimiz. Horozumuz da <laughs> arkadan ötüyor. Sevgili dostlar. İnşallah şöyle takribi bir ay sonra falan hasadımızı yapacağız. Çok doğal bir ortam. Arkadan horoz ötüyor. Yan tarafımız zaten gemlik. Gemlik kısmımız var. Yine şöyle maşallah deyip geçelim. Aralardan buramızda gem arbekü. Burada bir misafirimiz vardı. Ee, bizim buraların diliyle Arap bülbülü yuvası. Yuvayı çıkardı. Yavrular büyüdü ve uçtu gitti. Yine bu aslında benim bu bahçedeki en sevdiğim ağacım. Aralarında maşallah en iyi büyüyen, boylanan, taşlanan ee, bu ağacımızdı. Burada benim aşılamış olduğum ee, bir sarulağımız vardı. Aşısını buradan yapmıştık. Bu erkek bir ağaçtı. Aşısını buradan yaptık. Ee, biraz kışın don yedi ağaç. Çok şükür diyelim. İnşallah seneye daha güzel verim olur. Bir tane ciddi burada sarulağımız var.
Arkadaşlar burada biraz e, gemlik ağacımızdan biraz hala, biz ala deriz, alaca e, olanlar var bu şekilde. E, bunları güzel e, kırıp böyle su, e, tatlandırıp yemesi güzel oluyor. Şu şekilde. Yemelik yani ağaç. Yani biz öyle adlandırıyoruz. Ha, çok yağlı değil. E, hem ağacımız daha yeni fidan aşamasında olduğu için e, hem de çok zor sundurmadan, ağacımızı yormadan, havalar dediğimiz hala çok sıcak. Eylül beşte de ama hava hala yine sıcağımız var. Bu bir buçuk yaşındaki bir ağacın meyvesi. Gemlik orijinal. Bir sonraki videolarda inşallah nasıl aşı yapılır, nasıl fidan yapılır, ee, onu da göstermeye gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bizim kendi e, gemlik fidanlarımız. Bunlar e, bizzat bizim e, taçlandırdığımız, köklendirdiğimiz gemlik fidanları ağacın dallarından. E, çok şükür bunlar da işte bu senenin şeyleri, yavruları diyelim. İnşallah bunlar da seneye boylanıp e, güzel güzel meyvelerini verecekler. Buradan böyle arkadaşlar sırası üstü. Aşağısı zaten gösterdiğimiz gibi arbekü. Ee, buradan bu şekil gemlik. İnşallah güzel olacak. Yani e, yapması çok, çok zor değil arkadaşlar şeyi, fidana. E, bir sonraki videolarda inşallah sizlere mevsimi geldiğinde e, nasıl fidan yapılır, nasıl bakım vesaire nasıl yapılır hepsini göstereceğiz. Toprağımızı e, dışarıdan getirttirdik. Zemin çok topraklı değildi. E, mevsimi geldiğinde inşallah yağmurlar başladığında taban gübresini, normal üresini, azotunu hepsini atacağız. Şöyle biraz manzarayı gösterelim. Vadi. Sürgünlerimiz iyi. Çok şükür hastalığımız vesairemiz yok. Arkadaşlar izleyince maşallah demeyi unutmayalım. Bakımını vesaire yapıyoruz zaten. Çıtamızın boyu benim e, karışım yirmi beş santim falan, bir, iki, yani hemen hemen bir metre. Yani dört, benim dört karışım bir metre geliyor. E tabi bu e, diğer senenin kışın çıkışında ağacımız inşallah büyüyeceği için buradaki e, ipimiz artık buradan çıkar. Ağacımızın kökü boyu uzar. E, yüksek ihtimal seneye bu zamanlar inşallah buraya bağlarız ipimizi. Çünkü burası açık bir mera. E, çıtamız önemli.
Bahçemizde arkadaşlar şöyle ilave olarak bir tane nar ağacımız var. Bu sene şansımıza bir tane <laughs> nar düştü. Ee, burada bir tane aybisimiz var. Yağmur suyu. Sularımızı temkinli kullanalım. Yağmurlarımız az yağıyor. Bu da başka bir barbekü ağacımız yanında. İşte seneye bunları meyve topladıktan sonra budamasını yapacağız. Şöyle taçlansın diye şöyle şu şekil e, tepeye giden sürgünleri şu şekil vurmaya düşünüyoruz. Bu da ağacımızdan çıkan az önceki e, zeytinlerimiz. Tatlandıracağız arkadaşlar. Kıracağız bunu güzelce. Bir haftalık hemen hemen yiyeceğimiz zeytin. Ee, böyle yabancı otlarımız var. Hiç şey yapmadan, bunlar büyümeden şu şekilde elimizle çekiyoruz. Zaten köklü şekilde gelir. Kirecimizi vesaire attık zaten. Çok şükür sürgünlerimiz iyi. Arkadaşlar burası da e, arbekü ve şurası gemlik zaten. Alt tarafı. Yani burayı da işte böyle e, hem toprağın kaymasını önlemek hem de biraz e, çevre düzenlemesi olsun, yine buraya zeytin ektik. Ölümsüz bir ağaç biliyorsunuz zaten. Buranın toprağı biraz böyle havadar. E, yukarıdan çünkü yağmurla beraber su aktığı için toprakla beraber şu şekilde göründüğü gibi. Hem maksadımız şuraya biraz e, toprak akışını engellemek hem de buraya biraz çeki düzen vermek. Hem börtü böceği olmaz. E, burada da yine gemliklerimiz var, kendi e, yetiştirdiğimiz fidandan ağaçlarımız. Buranın toprağı şöyle göstermek göstereyim. Böyle şey biraz un gibi. Hani dediğim gibi erozyonu toprak. Hani normal toprak gibi değil, şey, yaprak kurularının şeyleri işte yukarıdan akan toprak şeyden kaynaklı şeyimiz var. Kaymalarımız var. Evet arkadaşlar, kendine özgü maceralardan bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah yararlı bilgiler vermeye çalışmışızdır elimizden geldiğince. Daha bu yolun başındayız. E, desteklerinizi ve abone olmanızı, beğeni atmayı, videoları unutmayalım lütfen. Ee, birçok video devamında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun.